Ücretsiz maskelerin eczanelerden temin edilmesi uygulaması devam ediyor. Yoğunluğun önüne geçilmesi için öncelikle elli yedi altmış beş yaş arasındakilere S M S gönderiliyor. Türk Eczacıları Birliği Başkanı Erdoğan Çolak, ücretsiz maskelerin eczanelerden temin edilmesi uygulaması kapsamında yapılan çalışmaları kamuoyuyla paylaştı. Sağlık Bakanlığı ile Türk Eczacıları Birliği arasında gerçekleştirilen görüşme neticesinde hız ve güvenilirlik gerekçesiyle ücretsiz maskelerin vatandaşlara eczaneler aracılığıyla ulaştırılacağını hatırlatan Çolak, yirmi ila altmış beş yaş arasındaki vatandaşların T C kimlik numarası ve telefonlarına Sağlık Bakanlığı'nca gönderilecek S M S koduyla eczanelerden maskelerini temin edebileceklerini belirtti. İlk aşamada kişi başına beş adet maske verileceğini söyleyen Çolak, eczanelere maskeler, depolar ve ecza kooperatifleri aracılığıyla günde on kutu yani beş yüz adet ulaştırılacak. Eczanelere verilecek maske sayısı üretim adedine göre Sağlık Bakanlığı'nca belirlenecek ve vatandaşa atılacak S M S'de eczanelere gönderilen maske sayısı orantılı olacak. Maskeler önümüzdeki hafta içinde tüm Türkiye'ye dağıtılmış olacak. Çolak vatandaşlara her şeyden önce telefonunuza mesaj gelmediyse maske talebinde bulunmak için eczanelerimize gelinmemeli. Eczanelerimizde olması gerekenden fazla kalabalığın olması ilaç ve sağlık hizmetini aksatacak ve bulaş riskini arttıracaktır uyarısında bulundu. Çolak, S M S koduyla birlikte eczanelerimize gelindiğinde ise sosyal mesafenin korunmasına ve içerideki kişi sayısına göre dışarıda beklemeye özen gösterilmelidir. Ve elbette koruyucu yöntemleri de unutmamak son derece önemli ifadelerini kullandı. Vatandaşa S M S gönderme işi Sağlık Bakanlığı tarafından organize ediliyor. Çolak bununla ilgili olarak da bakanlık S M S işini şöyle organize ediyor. Diyelim ki bugün İstanbul'da toplamda iki buçuk milyon insana maske verilecek. Bunu günlük elli bin, yüz bin civarında bir simülasyon alıyorlar. Ona göre diyelim bu yüz bin maskeyi nerede, hangi ilçelerde dağıtacaklar? Her ilçe nüfusuna göre elli kişiye, yüz kişiye S M S gidecek. Bir eczanede bir yığılmaya neden olmasın diye. Bir iki saat sonra bir gruba daha S M S gidecek. Bir yaş önceliği var. İlk başta elli yedi altmış beş yaş arasına S M S gidecek. Bakanlık yoğunluk oluşmasını önlemek istiyor ifadelerini kullandı.